Ee, içim geçmiş. Ta pardon, yoksa meraklı değilim sana.
Bunlar daha uyanmamış.
Ezgi uyuyorken ben de üstümü degisim. Tamam oldu, ben diğerlerine dart bakayım.
Ne yapi?
O gençler uyanmışsınız, ne yapıyorsunuz?
Kahvaltı haz.
Günaydın. Balım, sana bir şey anlatacağım ama abim tontu öğrenmesin. Merak etme bam, gel oturalım. Kinka bir tane çocuk var. İsmi Ali, çok yakışıklı. Biri bizimle. Aynı mahallede kalıyor. Hep göz göze nota geliyoruz ve ben ondan hoşlanıyorum.
O bam hayırlı olsun fotosu var mı sende? Oo kanka iyiymiş. Hadi bahçeye doğru çıkalım.